Seninle gurur duyuyorum ya. Sera anlattı her şeyi, telefonda söyledi. Kızın babasına bile yardım etmişsin. Kahramanım benim.
Hadi gel. Gel otur. E ne yaptın bakalım? Çok eğlendin mi bensiz?
Yok ya, saçma sapan bir gündü. Öyle direkt isimleri falan ezberledik. Sıkıntıdan öldüm.
Yalnız sıkılman normal. Bu adam böyle ev hanımı gibi yemek falan yapıyor. Garip bir herif.
Sonunda kavuştuk ya. Geldiğinden beri kavga ediyoruz resmen beyefendi. Bence insan bu yaşta bütün hayatını kardeşine bu kadar adayamaz.
Saçma. Seni hiçbir zaman zor durumda bırakmayacağım. Bir şekilde bulacağım o parayı.
Ne yapıyorsun? Hadi Seralara. Efkar dağıtacağız.
Yok takılın siz ya.
Oğlum sen bilmiyorsun ki ya. Ceren'e otoyolda araba çarpmış. Şansa bak ki Miro da oradan geçiyormuş. Kızın hayatını kurtardı abi. Durduk yere kahraman oldu herif. Niye ben değil ya? Niye, niye ben kurtarmıyorum abi?
Hadi gidelim.
Hadi.
İyi ki sen oradaydın aşkım. Tamam, sıkma canını artık ya. Yani sen olmasaydın ne olurdu bir de onu düşün.
Adamın Ceren'den başka kimsesi yokmuş ya. Çok üzüldüm abi.
Ah, hoş geldiniz. Meyve suyu var, ister misiniz?
Yok ya sağ ol, içtik biz bir şeyler.
Geçmiş olsun.
Benlik bir şey yok. Ceren'e geçmiş olsun.
Yazık kıza ya. Çok fena çarpmışlar. İyi ki Miro oradaymış da yoksa hayatını kaybedebilirmiş.
Doktor musun sen?
Yok ya, o anlamda değil. Çarpan adam kaçıp gitmiş, Miro götürmüş hastaneye.
Şerefsiz köpek. Yani çarpıp kaçan adama diyorum. Çarpıp kaçmış ya. Yalnız onu jandarma bir bulsun abi. Bela olacağım ben o herife.
Nereye buluyor jandarma ya? İncin top oynuyordu zaten. Mobese desen yok. Bitti olay.
İncin yok diyorsun da sen oradaymışsın. Belki birileri daha vardır.
Ne vardır?
Olayı aydınlatmaya yardımcı olacak birisi. Belki bir görgü tanığı.
Yok işte söyledi ya, kazanın da oradaymış. Başka hiç kimse yokmuş.
Umarım motor bulunur değil mi?
Motora ne oldu?
Ne yapacağım birader? Dedektif misin sen? Ha? Hayırdır?
Arkadaşlar tamam, sakin olun ya. İndir şu testosteron levelini sen de yani Miro. Kazadan sonra ambulansla gittiği için motor orada kalmış. Biz bütün gün motoru aradık zaten oğlum. Bulamadık yani, çalındı muhtemelen.
Jandarmaya sordunuz mu? Belki birisi bulup teslim etmiştir.
Sorduk abi sorduk da yok yani. Bizim o otoyol başka bir karakola bağlıymış. Ta oraya kadar gittik geldik falan bir sürü iş.
Allah Allah, çok garip ya. Burada o tarz şeyler olmaz da.
Olmaz da. Ne yani, yalan mı söylüyorum ben?
Sakin ol şampiyon, konuşuyoruz. Sen niye her şey böyle bozuluyorsun ki anlamadım ben seni.
Ben senin böyle her delikten çıkmana tutuluyorum. Nasıl yapacağız? Anladın mı?
Anladım. Yalnız Foça ufak bir yer. Daha çok göreceksin beni. O yüzden alışsan iyi olur. İyi geceler.
Ve de bir iki kankamı görmüşsen yüksek ihtimalle ben de civardayımdır. Ve gereken yapılır. Anlatabildim mi? Babışkosunun tatlı çocuğu. Hadi iyi geceler.
Evet, yaptıysanız bütün şovlarınızı. O değil de ben Miro'nun kaptanı kıskanmasına şaşırıyor muyum? Hayır. Çirkinleşmesine şaşırıyor muyum? Hayır. Ama birinin hayatını kurtarıp hastanede sabahlamasına şaşırıyor muyum? Bayağı bir şaşırıyorum.
Sera ya sen de. Nerede yatıracağız çocuğu?
Kanepede. Başka nerede yatacak yer mi var Tiny House'da?
İyi, ben hazırlayayım kanepeyi.
İyi git hazırla bari.